Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı gelişmelerle karşınızdayız. Bakan Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada 3 Eylül 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 276 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. 3 Eylül 2021 tarihinde korona sebebiyle 276 can daha maalesef aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 276 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 304.530, vaka sayısı 22.857, vefat sayısı ise maalesef 276. İyileşen hasta sayısı olaraktan 14.527 açıklandı 3 Eylül 2021 tarihi itibariyle. Maalesef koronavirüs hala da can almaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen kurallara uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.